Herkese merhaba. Bugün burada Minecraft'tayız. Yanımda Kamil ve Mert var.
Evet Hayri, Minecraft'a geldik ama geceyi geçirmek için bir evimiz bile yok.
Haklısın Kamil. Bir an önce ev yapmamız lazım.
Evet, bence herkes kendi evini yapsın.
Evet, bence de.
Tamam, öyleyse hadi beni takip edin. Herkes evini yapacağı yeri seçsin. Ben evimi buraya yapacağım. Ama evinizi sağlam yapın. Deprem olursa yıkılmasın.
Evet, haklısın Hayri. Ama merak etme, ben tabii ki evimi sağlam yaparım.
Tamam peki Kamil. Siz evinizi yapmaya başlayın. Ben de kendi evimi yapacağım. Arkadaşlar, evimi yapmadan önce buraya böyle bir şey yapacağım. Ben bu videoyu çekerken kanalıma abone olanların ismini yazacağım. Bertu, Efe, siz de isminizi buraya yazmamı istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden merhaba arkadaşlar. Sonunda mükemmel evim bitti. Çok uğraştım ama emeklerime gerçekten değen bir ev oldu. Gördüğünüz gibi burada yemek yiyorum, burası mutfağım, buzdolabım burada. Gördüğünüz gibi mutfak dolaplarım, mikrodalgam ve daha fazlası var. Burada gece lambam var. İstediğim gibi ışığı açıp söndürebiliyorum ve burada mükemmel televizyonum ve koltuğum var. Oturup film seyredeceğim. Akşamda uyumak için kendime yatak odası yapacağım. Acaba Mert ve Kamil neler yaptı? Hemen onların yanına gideyim. Oğlum, siz neden hala evinizi yapmaya başlamadınız? Ben evimi bitirdim bile.
Hayri, sen evini çok hızlı bitirdin. İzlemekle yetindik.
Tamam, siz de bir an önce başlayın.
Sonunda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda evim bitti. Ve evim çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel. Her yer ne güzel yatak dolu. Hayri, Mert gelin ve evime bakın.
Kamil, ben bu kapıya sığmam, kapı çok dar. Oha Kamil, bu nasıl ev, her yerde yatak var ve topraktan yapmışsın, hiç sağlam değil, depremde yıkılabilir.
Evet Kamil, Hayri doğru söylüyor. Hiç sağlam değil.
Sen öyle san, benim evim çok sağlam. Gel bir de senin evine bakalım.
Burayı kırmamız lazım, biliyorsunuz ben sığamıyorum.
Mert, bu nasıl ev? Küçücük sen burada nasıl yaşayacaksın? Neyse arkadaşlar, artık evlere dağılalım. Çok yorulduk. Evet arkadaşlar, burada kendi yatağımı yapıyorum. Evet, sonunda yatağım bitti. Çok güzel oldu. Yatağımı nereye koysam? Burası iyi bence. Olamaz, neler oluyor? Her yer sallanıyor. Mert! Kamil! İyi misiniz? Deprem oldu. Olamaz. Burada Kamil'in evi yıkılmış. Kamil, sesimi duyuyor musun?
Olamaz, ben neredeyim? Evim yıkılmış.
Kamil, sesime gel.
Evet, Hayri'nin sesi bu. Onu bulmam lazım.
Seni kurtaracağım Kamil.
Buradan çıkmak istiyorum. Galiba çıkışı buldum. Hayri, sonunda seni gördüm.
Seni gördüğüme sevindim Kamil. Video buraya kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümde Akın'ın da gelmesi için bu videoya 500 like atmanız gerek. Hoşça kalın.